Niye gelmiyorsunuz?
Şereften dolayı mutluluk duyuyoruz. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Saygılar duyuyoruz.
Kent içi ulaşım ve trafik konusunda Bursa önümüzdeki dönemde 6-7 milyarlık, eski parayla 6-7 katrilyonluk bir harcamada bulunacak. Bunun merkezi idarenin desteği ve katkısı olmadan gerçekleştirilmesi mümkün değildir. Bizim kent içi ulaşım ve trafik konusunda düğüm noktamız Acemler Kavşağı'dır. Acemler Kavşağı'ndan geçen araç sayısı Boğaziçi Köprüsü'nden geçen araç sayısından %12 daha fazla. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan 20 milyonluk bir sirkülasyonu bulunan İstanbul Köprüsü'nden, Boğaziçi Köprüsü'nden geçen araç sayısından %12 daha fazla. Bizim düğümümüz burası. En başta. Bunun üzerine yapmış olduğumuz çalışmayla şimdiye kadar kamulaştırmaları neredeyse bitirdik. Bir direksiyonel kavşak uygulaması ve yan yol çalışması yaparak bu kavşağı rahatlatmak istiyoruz.
Burasını çözdüğümüz zaman kentin iki yakasını birbirine daha rahat ulaşım imkanı sunmuş olacağız. Stadyumun arkasından o devam eden gördüğünüz projeyi bitiriyoruz. O zaten süren bir proje. Hızla bitireceğiz. Acemlere 1500 araçlık bir otopark yapacağız. Bizim yapmış olduğumuz bu çalışmaların neticesinde biz Bursa'nın hiç olmazsa 2035-2040 yılına kadar trafik sorununu çözmeyi, gündemden düşürmeyi ve bunu özellikle önem arz eden kavşakları 2 yıllık zaman dilimi içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz.
Bu konular hakkında.